Bunu göz ardı etmeyelim. Yani bir bankaya ihtiyaç olmadan da sadece kat irtifakı kurularak, fonlara konularak
Teşekkür ederiz değerli katkılarınız için. Fotoğraf Ordu Büyükşehir Belediyesi
Değerli olacak. Çünkü Bursa çok önemli bir şehir ve e, bu
Çok güzel bir çalışma yaptık Osmangazi Belediyesi ile. Sağ olsunlar bana e, hani şey verdiler, e, izin verdiler. Dolayısıyla Erkan Başkan'ı çok iyi tanıdım ve kendisi çok uzun dönemler e, Bursa'ya çok büyük hizmetler etmiş bir milletvekilliğinden Osmangazi Belediye Başkanlığı'na geldi ve e, bu anlamda da e, çok değerli çalışmalar yapacağına eminim. Sayın Erkan Aydın'ı, Osmangazi Belediye Başkanı'nı lütfen huzurlarınıza davet ediyorum.
değerli katkılarınız için.
Şimdi Osmangazi biliyorsunuz Bursa'nın merkezinde, seksen yedide ayrılana kadar da merkezin Bursa olduğu, Bursa'nın da Osmangazi olduğu yetmiş yedi bin hektarlık, nüfusu bir milyona yakın, bu anlamda Bursa'nın üçte biri, yüz otuz altı mahallesi var. Mahalle bazında Türkiye'nin en büyüğü, nüfus bazında da Türkiye'nin beşinci büyük ilçesi, elli altı ilden büyük. Bizim Hamitler Mahallesi'nin nüfusu altmış bin, Sinop merkezin nüfusu elli bin. Dolayısıyla bu kadar büyük bir alanda, bu kadar sıkışık nüfusun yaşadığı bir şehirde tabii sorunlar da buna paralel olarak büyük oluyor. Nedir başlıca sorunumuz? Bugünün de gündemi olan kentsel dönüşüm. Niye acilen kentsel dönüşüm gerekiyor? Bursa'da aslına baktığımızda bu Ankara-İzmir yolunun altı, yani ova, alüvyon toprak. Osman Gazi'mizin de demiryolu altı dediğimiz bölgede yaklaşık dört yüz dört yüz elli bin kişi yaşıyor. Hızlı kentleşmenin, çok hızlı büyümenin getirdiği, Anadolu'dan, Balkanlardan, Kafkaslardan herkesin bu hızlı sanayileşmeyle yerleştiği ve bunun paralelinde de kaçak yapılaşmanın, çarpık yapılaşmanın en yoğun olduğu bölgelerden biri. Birinci sırada Osmangazi, ikinci sırada Yıldırım gelir bu anlamda nüfustan kaynaklı. altmış yıllık, elli yıllık deprem yönetmeliğinden önce yapılmış o kadar çok yapı var ki şöyle rakamları çıkarttık. Toplamda yüz kırk dört bin üç yüz otuz yedi adet yapı var Osmangazi'de. beş yüz yirmi bir bin altı yüz bağımsız bölüm.
Bu yapıların yaklaşık yüzde yetmiş beşi hem kaçak hem deprem yönetmeliğine uygun olmayan yapılar olarak düşündüğümüzde sayı dört yüz bin civarında bir depreme dayanıksız altı ve üzeri bir şiddet, şiddetli depremde maalesef bunların birçoğunun ayakta kalamayacağı öngörülen bir gerçek var. Depremi işte birkaç iki hafta sonra yıl dönümünü yaşayacağız. altı Şubat Maraş depremini bir kez daha hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına da başsağlığı ve sabır diliyorum. Ben hemen ertesi gün orada oldum. O dönem milletvekiliydim. yirmi bir gün kaldım. Aslında kurtarılabilecek olan insanların, Maraş Elbistan'daydım, eksi yirmi derecede soğuktan donarak öldüklerine maalesef şahitlik ettik. Yapılacak hiçbir şey yoktu. İnsanlar geceleri eksi yirmi yirmi ikilere ulaşan soğukta hayatlarını kaybetti. Bunun gibi örnekleri çoğaltabiliriz. Dolayısıyla çok hızlı bir şekilde kentsel dönüşümü yapmamız gerekiyor. Evet, yapılaşmalarda donatı alanlarını düşünelim. Parkı, yeşil alanı, hastane alanı, eğitim alanı, ibadet alanları hepsini planlayalım ama hızlı yapalım. Çünkü bin sekiz yüz elli beş depremi var Bursa'da. yüz elli yıl geri gidin, bin yedi yüz beş depremi var. Bu iki periyodu bir aynı oranda devam ettiğini varsayarsak iki bin beşte süre dolmuş. Yani her an, her dakika, her saniye Bursa büyük bir depremi bekliyor. Ve depremde gördüğümüz olay şu: ne kadar önceden hazırlıklıysanız, ne kadar çok yapıyı dönüştürebildiyseniz o kadar çok insanın hayatı kurtuluyor. İki kere iki dört. Bütün dünyada böyle. O yüzden hızlı olmak zorundayız. Biz gelir gelmez daha önceden de çalışılmış, bizim de ilave çalışmalar yaparak dört bölgede hızlı bir şekilde başlamayı hedef edindik kendimize. Görüşmeleri yaptık. Bir tanesi Soğanlı Çifthavuzlar bölgesinde. Orada sanırım Marmara Kentsel Dönüşüm Müdürlüğü de burada galiba. Bakanımıza gittik. Hemen ne gerekiyorsa elli artı biri bulun, başlayın dedi. Ve orada Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın da yüzde kırk iki oranında yer sahipliği var. Biz oluşturduk. Marmara Kentsel Dönüşüm Müdürlüğü'ne götürdük. Dediler ki işte biz yüzde kırk beş ile planlıyoruz. Olmaz dediler. Bulun teklif getirin. altı tane teklif götürdük. Ya güzelmiş. Sonra bir hafta sonra ya burayı biz yapalım o zaman dediler. Biz de dedik ki biz oranın demografik yapısını biliyoruz. İnsanlarla görüştük. Şu anda herkes imza atmaya hazır. Aynı Oktay Başkanım dediği gibi biz kendi paylarımızdan da feragat ederek, ki bu konuda meclis kararımızı da aldık, tamamen hızlı bir şekilde oraları yenilemek. Çünkü çoğu kaçak yapılaşma.
Çoğunda hiçbir plan yok. Zaten deprem yönetmeliği yok. İnşaatta ne kullandığını bilen de yok. Bunu yapalım dedik. Maalesef orada birazcık bir yavaşlama oldu. Ama tekrar Bakan Bey'le görüşüp orayı hızlı bir şekilde başlatacağız. Yine Soğukkuyu'da yaklaşık otuz bin metrekarelik bir alanda görüşmelerimiz devam ediyor. Kooperatif üç dört görüşme yaptık. Şu anda şerefiyeleri çıkartıyoruz. Vatandaşlarımızla, kooperatifle, site sakinleriyle de büyük bir uyum içerisinde hızlıca onun kararını da alacağız. Yine Ebu İshak ve Elmas Bahçeler bölgesinde de çalışmalara devam ediyoruz. Tabii Osmangazi'nin yüzde yetmiş beşinde bu ihtiyaç var. dört yüz bin yapının hızlı bir şekilde dönüşmesi gerekiyor. Tabii buranın üyeleri için bu aynı zamanda bir fırsat. Çünkü belli bir yerden sonra da inşaat sektöründe yaşayabilmesi için ve vatandaşların da sağlıklı, dirençli konutlara ulaşabilmesi için de hem belediyenin hem yüklenicinin hem de yurttaşların bir arada ortaklaştığı bir formül oluşmak zorunda. Bununla ilgili de bir şirket de kurduk. Kiptaş modelini kendimize örnek aldık. Burada İstanbul'a gidip inceledik, görüştük. Gerçekten Kiptaş'ın ne kadar vatandaş ve müteahhit açısından güven sağladığını da şahitlik ettik. Yani müteahhit kendi anlaştığı yerde bile gidip Kiptaş üzerinden yapmak istiyor. Çünkü vatandaşla uzlaşmak çok daha kolay. Orada bir garantör şirket oluşuyor ve inşaatının yarım kalmayacağını biliyor. Kredi çıkacağı zaman garantörün Kiptaş olduğunu biliyor ve bunu yaparken de aldığı pay aslında sadece bir müşavirlik hizmeti payı. Bununla ilgili de oldukça yol aldık. Tabii ki kentsel dönüşüm ama bunun bir deprem gerçeği olduğu için de bir afet koordinasyon merkezi ile ilgili de oldukça yol aldık. Almanya'da bizim kardeş şehrimiz var. Hessen Eyaleti Bakanı bizi ziyaret etti. Biz de gittik. Projeyi yazdık, gönderdik. Oradan bir hibe desteği alırsak da depremde yüz otuz altı mahallemize anında müdahale edilebilecek bir mahalle afet koordinasyon merkezi ve Osmangazi'de merkez bir afet koordinasyon merkezi ile can kayıplarını, hasarları ve depremden sonra oluşan ki en büyük sıkıntılar onlardı, bizzat şahit ettik. O konuları minimuma indirmek için de buradaki çalışmamız da yine devam ediyor. Yine kentsel dönüşümde biliyorsunuz en büyük sıkıntı konut rezerv alanlarının olmaması. Yani bugün devletin verdiği Bursa için kira desteği altı bin beş yüz liraya çıktı sanırım iki bin yirmi beş yılında. Bugün en varoş yerde bile on on beş bin liradan aşağı kiralık yer bulamıyorsunuz. Dolayısıyla o rakamlar yetmiyor. Biz bir afet köy projesi de planladık. Hem kentsel dönüşüm anında konut rezerv alanı olarak kullanalım.
O inşaatlar bitene kadar sadece devletin verdiği kira desteğiyle orada konaklasın, bitince tekrar yerine geçsin. Allah göstermesin bir deprem anında da konteyner nereden bulacağız? Konteyner var mı? İşte oradan buradan konteyner taleplerine de şahit olduk. Yaşamayalım diye de böyle bir projemiz de var. Onunla ilgili de bayağı yol aldık. Şunu gördük. Anadolu'da bir deprem olduğunda Marmara ya da Batı, ülkenin batısı orayı destekleyebilir. Ama burada bir deprem olduğunda maalesef ne Anadolu, ne Doğu, ne Güneydoğu burayı destekleyemez. İstanbul, Ankara, Kocaeli merkezde hem ekonomik anlamda hem üretim anlamında büyük bir felaket olur. Buradaki ana hedeflerimizi kısaca sayarsak, sürdürülebilir ve dayanıklı bir kent yaratmak, yaşam kalitesini ve sağlıklı kentleşmeyi artırmak, toplum ve sosyal yaşamı güçlendirmek, iklim değişikliği ile mücadele ve adaptasyonu artırmak, finansman modeli ile ekonomik denge sağlamak. Bunları toplam beş boyut üzerinde de ana hedefler olarak belirledik. Dirençli bir Osmangazi için de alt hedeflerimiz de şunlar: doğal sistemleri güçlendirme, karbon ayak izini azaltma, iklim değişikliğine adaptasyon, biyoçeşitliliği koruma, dayanıklılık, kaynak verimliliği ve döngüsellik, yaşam kalitesini yükseltme, toplum içinde eğitimle farkındalık yaratma, kültürel ve sosyal etkileşim, turizm potansiyelini yaratma, yenilenebilir enerji kaynakları ile enerji verimliliğini artırma, kentsel ısı adası etkisini azaltmak, sürdürülebilir yapı malzemelerini kullanmak, yeşil altyapı oluşturmak, düşük karbonlu, esnek ve dirençli yapıları çoğaltmak. Yani hedefimiz Osman Gazi'mizi, Bursa'mızı daha dirençli, daha güvenli, insanların da burada yaşamak azaltıp Osmangazi Bursa'nın kalbi diyoruz. Bu konuda da çalışmaya devam ediyoruz diyorum. Saygılarımı sunuyorum.
G I O vasıtasıyla bir hani sadece e, çok önemli. E,